S I iki tek taşımız çok zarif bir altı tırnak modelinde. Bunun taşını inceleyelim beraber. Uluslararası sertifikası var. Ee, acaba iç izi nasıl? Büyüteçle bakalım. Şu anda normal ortam ışığındayız. Gayet ışıltılı, civelek bir taş. Şöyle mağaza ışığına geldik. Tabii mağaza ışıkları biraz daha çok oluyor. Öyle olunca da yanıltabiliyor. O yüzden özellikle normal ışıkta çekiyoruz ama burada da görmüş olun. Bunun sertifikasına bakalım beraber. Y Z altmış sekiz seksen iki. Evet. Floresan Nil, F S I iki, kesimi good, very good, good. İdeal bir kesimi var. E, biliyorsunuz lazer inscription en altta kod taşın üzerinde yazıyor. Kasım iki bin yirmide incelenmiş bir taş. Gayet başarılı. Gelin bir de içine bakalım taşın. Evet, içindeki izleri de çok masum. Bakın tam ortada sayılır. Aşağıya doğru inen şöyle grimsi bir iz var. Şimdi görmesi belki zor ama bakın şu açıda biraz daha. Yani incecik, yani en masum S I iki'lardan diyebiliriz. Gönül rahatlığıyla seçebileceğimiz bir taş.